Tamam. Tamam, geliyorum ben.
Bilmiyorum.
Fikret nerede? Göremedik.
Ee, onun bir toplantısı vardı da o yüzden gecikti, bugüne kaldı falan.
Hı.
Ama gelir herhalde birazdan.
Ee, özür dilerim. Telefona bakmam gerekiyordu. Ee, söylediğim gibi Boran Holding olarak dünden kalanlarla dünden daha güçlü yolumuza devam edeceğiz. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim. Sağ ol.
Ne oluyor?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, ben de anlamadım. Hastaneden aradılar.
Abi Fikret'e bir şey mi olmuş?
Bilmiyorum. Adem'le Fikret bir kavgaya karışmış galiba, hastanedeler.
Ne? Nasıl kavgaya karıştı? Kim karıştı?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Bir açıklama yapmadılar bana da. Fikret, hayatım sen burada İpek'le beraber kal. Tamam mı? Sen de Okan'ı idare et. Akif, burayı bir toparlayın. Ben oradan ararım. Ne diyeceğinizi söylerim size.
Ben geleyim mi?
Hayır, hayır, hayatım. Daha ne olduğunu bilmiyoruz. Siz burada kalın, tamam mı? Ben ararım lütfen.
Haber ver.
Tamam.
Ne oluyor? Fikret nerede? Ne, ne, ne ameliyatı, ne oluyor?
İpek bir sakin ol, sakin ol. Gayet iyiyiz. Şu an biz de bekliyoruz. Gel, gel şöyle otur, otur.
Bitmeyecek. Birine bir şey olmadan bitmeyecek. Hiç kimseye hiçbir şey olmayacak. Dilara, dua edeceğiz. Hiçbir şey olmayacak.
Abi, abi nedir?
Oğlum sen niye geldin?
Abi nasıl durayım, duramadım ya. Kaza falan oldu, basit bir şey dedim. Durumu paketledim yani. Ee, o şey, e, Cihan'ı alıp eve gitmek zorunda kaldı.
Teyzem nerede?
Ya şimdi konaktakilerin de eli ayağı kesildi. Zaten Esma Hanım da gelecekmiş. Ne bileyim işte. Ee, ya abi nedir durum? Bir şey demediler mi?
Nerede? Ne oluyor?
Anne.
Nerede?
Tamam, tamam.
Nasıl? Nasıl? Ne oluyor?
Sakin ol.
Ne oluyor?
Tamam, sakin ol.
Nerede? Nasıl?
Ameliyattalar şu an, tamam.
Lar, lar kim?
Adem, Adem de ameliyatta.
Allah onun belasını versin he. Allah onun belasını. O mu bir şey yaptı çocuğuma?
Anne, daha ne olduğunu bilmiyoruz. Bir sakin ol. Bir sakin.
Nine nasıl, nasıl?
Müdahale sürüyor. Yaralar derin maalesef. Benim kan temin etmem gerekiyor. Kusura bakmayın. Ama burası çok kalabalık. Dışarı çıkın.
Anne. Gel gitmem ben şimdi.
Ama duydun canım hemşireyi. Gel, gel çıkalım gel.
Gel Nihal abla. Sakin.
Abi. Abi geçecek. Geçecek. Affedersin. Alo. Şimdi daha ameliyatta bir şey demediler.
Ben Nişantaşı'nda bir kafe seviyorum. Ne orada? Ha tamam, ne yiyorum ben orada?
Kondansatör.
Ne? Ay dur, diğeri kedi dili.
Evet.
Hayır. Ne kedi dili, kedi dili.
Tamam.
Bence iyi savaştık.
<laughs> Ya geç kaç tane bildiler?
Hadi.
Bir.
Tebrik.
bir dakika.
Ben Abi ben hakikaten beceremem.
Yaparsın sen, hadi yapıyorsun.
Kaç tane?
Yaparsın, yaparsın.
Sessiz sinemayı da yapamam diyordum, bak yapıyor.
Ya kızım niye rakibimize sen moral veriyorsun? Ha, Tamam.
Bir dakika.
Abi bıraksana şunu şuraya.
Evet, ee, bir dakika. Hmm, Başladı mı?
Başla.
Magellan nasıl biriydi?
Nurlar içinde yatsın. Çok severim canım arkadaşım.
Ee,
Çok iyiydi, arkadaşları şey diyor.
Fodul bir adamdı.
Neye düşkündü mesela Magellan?
Kaşif.
Kaşif.
Ne?
Hayır, başka?
Ne? Kadına düşkün.
Ne?
Kadına liman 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 kesiyor. Kadına düşkün. Ne? Adam liman liman kesiyor. Manitacı. Her limanda sevgilisi
Macera.
Ah, evet, ma onun eş anlamlısı.
Me mecra.
Ne? Ne, ne mecra?
Mecra, evet. Mecra.
Hayır değil, hayır değil. Başka, başka, başka.
Serüven.
Serüven.
Helal sana be, oturduğu yerden.
evet, tamam geçtik.
Aman ya, o kadar uğraştım.
Evet, serüven.
Helal olsun.
Ee, evet.
Yani.
Biz az önce ne yaptık?
Kızları çekiştirdik.
Hayır.
Aa, biz mi çekiştirdiniz?
O değil, başka ne yaptık biz? Az önce- Yemek yedik, evet.
Yemek yedik.
Ne olduk yemek yiyince?
Tok.
Tok. Onun mastar hali.
Tokmak! Tokmak!
Tokmakçı.
Ne olduk ya? Söyleyin işte. Doymak. Pas.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, siz bizi mi çekiştirdiniz?
Ha.
Ha? Yani bizim arkamızdan iş mi çeviriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Çamur atmayın. Buyur abi, devam et.
Ya bir oyun oynuyorsun. Şöyle çevirir misin şunu?
Çevirdim, çevirdim, tamam.
Evet. Deliği var, parmağını sokuyorsun.
Tövbe.
Ne ya?
Deliği var, parmağını sokuyorsun, uzun. Evet, uzun.
Burun, burun, burun.
Hayır değil oğlum, uzun diyorum ya. Hayır değil.
Kulak.
Hayır değil. Deliği var, parmağını sokuyorsun.
Ay, o değildir o.
Hayır değil ya, bir düşünün ne olabilir?
Ee...
Hayır. Değil. Hadi.
On, dokuz,
Ya.
Abi hadi. Deliği var, parmağını sokuyorsun. Parmağını sokuyorsun.
Kulak ne?
Hayır.
Ağız ne?
Hayır.
Üç, iki, bir. Bitti.
Ne abi? Ne abi? Söyle ne?
Makas. Makas.
Abi deliği var, parmağını sokuyorsun, makas mı?
Aynen, deliği var, parmağını sokuyorsun, makas. Allah Allah.
Burun mu geldi pis herif?
Ne bileyim abi, panikten ne dediğimi bilmiyorum ya.
Ya makas kuaförde, berberde, bir terzide.
Uzun. Oğlum yasak onları söylemek yasak. O kelimeleri söylemek yasak. Evet. Uzun diyorum.
E tamam işte seninki de uzun.
Ya abi ya kuaförde ne bileyim.
Söyleyemiyorsun onları. Yasak. Allah Allah.
Nesi yok.
Ya, hadi be.
Bakacağım abi.
Çirkef.
Doğru, kuaför yok.
Aa! Ya kızım, rakibi ne öpüyorsun bir de?
Kocam.
Ama ben de öyle anlamam. Buzul gibi tarif ediyorsun bir şeyi.
Ya benim karım nerede?
Teyze!
Ya sevgilim, Umut'a bakar mısın bir o arada?
Ha bakayım, tamam. Tamam. Fikret sen asıl Faruk'a bak, o karısına kopya verebilir söyle.
Ya biz aynı takımdayız, adama bak.
Evet ama sen bana çok aşıksın. <laughs>
Baba, bu benim oyuncağımı aldı.
Kim? Ne aldı?
Bu. Almadı. O da benim parçaları kırdı. Benim de oyuncağımı. Benim de oyuncağımı. Benim de oyuncağımı.
Ne aldı? Tıp, tıp, tıp. Kim ne aldı bir daha söyleyeyim bakayım.
Ondan sonra o benim sonra evimi
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Olmaz öyle, bir dakika şimdi. Hepiniz kardeşsiniz, tamam mı? Şimdi baştan bir daha başlıyoruz. Ne oynuyorsunuz bakayım? Ha.
Lego. Lego.
Ne? Lego.
Lego.
Peki nerede? Ah! Oh, hadi, hayır! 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 Ah, bir dakika! Bir dakika! Ah! Yiyeceğim.
Boru. Dönmeli.
Dans.
Hayır. Striptizci abi. Kral. Evet.
Aa, nereden nereye bağladılar bakar mısın ya? Yuh, harbiden yuh.
Gidiyor zaman.
Kocam hani starı bunun. Mangal.
Eee olmaz. Eliyle
Tamam tamam bildiler bildiler. Tamam mızıkçılık yapmayın tamam. Abi bildi tamam bildi.
Bir dakika. Ah Esma annenin adının lakabının ayağında kundura.
İmparator! Annem duymasın yemin ederim öldüreceksiniz duymasın.
Bitti.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Beş mi?
Hayır.
Ya Hayır istemiyorum ya.
Ne münasebet.
Beş tane falan değil, dört.
Abi Adem nerede?
Korktu kaçtı herhalde.
Herhalde
Benim kocam korkmaz yalnız.
Sevgilim.
Hep birlikte seslenelim.
Adem!
Hadi abi hadi mızıkçılık yok oyuna dön. Aa, Adem hadi Allah aşkına gel. Yeniliyoruz hadi.
Korktun mu?
Anca beraber kanca beraber Adem hadi oyuna dön.
Adem!
Ne oldu?
Sakin olun, bir şey yok, bir şey yok. Ben İpek gelince biraz hava almak için çıktım da.
Bu nedir ya? Bu nedir yani? Bu nasıl bir kavgadır yani? Nasıl o Allah'ın belası oğlumu bu hale getirdi yani? Nasıl?
Ee, anne gelsene sen şöyle. Gel. Gel gel. Bak anne daha ne olduğunu anlamadan...
O uğursuz yüzünden içeride yatıyor benim oğlum. Elimizden gidiyor benim oğlum. Daha neyi bileceksin acaba?
Anne hiçbir şey daha tam olarak bilmiyoruz zaten.
Sen biliyorsun. Sen onun ne haltlar yediğini bile bile getirdin. Zorla geri ailemizin içine soktun. Sana başka bir formül bul dedik. Al işte, beğendin mi? Ha?
Anne Adem de şu an komada. Bilmiyorum farkında mısın? Hem Adem'in yaptığı ne malum? Fikret'in yapmadığı ne malum? Senin oğlun çok mu hırlı Allah aşkına?
Benim oğlum ha? Benim oğlum yani. Benim oğlum. Fikret nasıl bu hale geldi acaba?
Ben mi? Ha bunun da suçlusu ben miyim anne? Kabak bana patladı.
Sen onun delireceğini biliyordun. Çocuk kaç defa söyledi sana.
Anne.
Faruk, abi gel bizim.
Yani sabah daha söyledim daha. Daha sabah söyledim. Allah yok huyu değişmiş, yok bilmem neymiş. Al işte. Al işte. Eğer ardını kovalamış olsaydın kardeşin içeride yatmıyor olacaktı şimdi.
Sen kovalasaydın anne, Abi. Sen kovalasaydın. Ortadan kaybolmasının sorumlusu ben miyim?
Sana başka bir formül bul dedik. O da söyledi, ben de söyledim.
Anne bilmiyoruz, anne bilmiyoruz. Adem mi yaptı bilmiyoruz.
Fikret ne zaman bıçaklı kavgaya girecek adam oldu ya? Daha neyi bilmiyoruz? Daha hala biz neyi bilmiyoruz?
Anne. Ben ne yapayım? Ya ben ne yapayım ya? Ben ne yapayım? Allah aşkına ben ne yapayım ya? Bu çocuğun gücüne gitmiyor mu ha? Benim gücüme gitmiyor mu? Biz niye manyaklaşmıyoruz? Benim çok hoşuma gidiyor Adem'e hisse vermek. Benim yaptığım ne? Ha? Fikret'in arkasını toplamak çocukluğumdan beri yaptığım şey. Sen amma, amma heveslisin faturayı bana kesmeye. Ben de insanım be. Ben de insanım.
Anne,
Esma, Esma. Ee, Esma gel gel.
Faruk. Faruk. Faruk dedim sana. Faruk ne yapıyorsun sen ya?
Ya ne Faruk, ne Faruk? Allah aşkına ne Faruk ya? Bir de sessiz sedasız bir durup bekleyelim Allah aşkına. İlla bir günah keçisi bulmak zorunda mısınız?
Farukcuğum anlıyorum. Ama o bir anne. İçeride çocuğun can çekişiyor Faruk. Ne dediğini bilmemesi normal değil mi sence?
Biri dediğini duymaz, biri yaptığını bilmez. Sanki içerideki sadece onların canı. Ya ben burada korkumdan ölüyorken bana dediği şeye bak ya. Sen yaptın diyor. Ben ne yaptım Allah aşkına Süreyya, ben ne yaptım?
Sen bir şey yapmadın sevgilim, sen bir şey yapmadın. Anlıyorum seni, haklısın. Ama hepimiz korkuyoruz. Hepimizin korkusu inan annenin yarısı etmez. O bir anne. Alışmış kendi canı yanınca seninkini yakmaya. O seni suçladığı için değil ki, kendini suçladığı için. Bunu biliyorsun sen.
Ben artık hiçbir şeyi tolere edemeyeceğim Süreyya.
Etmek zorundasın. Annene bir şey olsun istemiyorsun değil mi? Tamam. Bak kadın fenalaştı içeride.
Ne?
Ha. Önce kalbimi oynat, ondan sonra pervane ol.
Efendim?
Hiç. Yani bu kadar korkuya olacağı bu diyorum. Çocukların gereksiz telaşı işte.
İlaçlarını çantandan eksik etme Esma. Ne kullanıyorsun şu ara?
Ay bilmiyorum.
Kahvaltıdan sonra ilacını aldın mı?
Ben kahvaltı ettim mi onu bile bilmiyorum ki. Ay kafa kalmadı hiç hiç. Abi Allah aşkına benim oğlum ameliyatta yani. Ay ne kahvaltısı Faruk, ne, ne ilacı yani.
Faruk? İbrahim?
İşte aklım Faruk'ta ya. Yok yok kafa kalmadı artık. Saçma sapan şeyleri unutuyorum. Bir vitamin takviyesi mi alsam ne yapsam bilmiyorum ki.
Tamam. Hele Fikret şu ameliyatı bir sağ salim atlatsın. Ortalık bir yatışsın. Ondan sonra sen buraya gel. Genel bir check-up yapalım. Kan değerlerini falan bakalım. Ya eksik bir şey varsa takviye edelim. Ama mutlaka gel.
Bakarız bakalım, bakarız.
Ya yok şimdi daha haber alamadık yani. Yok alsak zaten ben sana hemen haber vereceğim. Valla bekliyoruz işte. Merkez burada. Biz işte bekliyoruz. Tamam canım. Tamam. Hadi öpüyorum. Görüşürüz.
Anne.
İyiymiş.
Nasıl doktor bey?
Ameliyat çok başarılı geçti. Çok şanslıymış. Aldığı yara organlarına zarar vermemiş.
Ay ay ay. Gö- görebilir miyim oğlum ben?
Bu gece yoğun bakımda tutacağım. Ama merak etmeyin, hayati bir tehlikesi de yok. Geçmiş olsun tekrar.
Oh çok şükür. Sağ olun doktor. Çok teşekkürler.
Şey, Adem Bora'nın durumu ne acaba?
Ha, onun bilgisini aldım. Kendisi hala ameliyathanede hanımefendi.
Abi gözümüz aydın.
Hay Allah'ım. Hay Allah'ım.
Kardeşim, Esma Hanım gözümüz aydın.
Şimdi ben anneme söylersem inat eder. Sen konuş da burada beklemesin, perişan olmasın, eve gitsin.
Esma Hanım çok şükür gözümüz aydın.
Geceden beri bir sürü şey geçti aklımdan. Beni yine yalnız bıraktın diye ne çok kavga ettim kafamda seninle. Kızdım. Çok kızdım. Kırıldım. Söylendim. Ama korkmak hiç aklıma gelmedi Fikret. Çünkü sen döner gelirsin nasılsa hep. Bu kez de geleceksin. Değil mi? Böyle gidersen hiç affetmem seni. Duyuyor musun? Bize bunu sakın yapma Fikret. Çocuklarına dönmek zorundasın, bize dönmek zorundasın. Sakın beni böyle yalnız bırakayım deme. Ne olur.